Ne çabuk bir ay oldu ya. Hemen gelmiş kredinin ödemesi. Aptal Doğa ya, aptal Doğa. Bütün parayı da yedim ben. Ne yapacağım şimdi? Benim ilk taksiti Fatih'ten almam lazım. Nursema iyi mi?
İyi iyi Doğacığım. Yanımda şu anda. Merak etme.
Çok selam söyleyin.
Bak selam söylüyor sana.
Sen de söyle. İlk fırsatta geleceğim görmeye.
Gelecekmiş seni görmeye.
Anne, Fatih geldi. Şimdi kapamam lazım. Onun hiçbir şeyden haberi yok daha.
Tamam tamam Doğacığım. Görüşürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Evet, neden haberim yokmuş benim yine?
Hoş geldin hayatım.
Hoş buldum.
Gel. Gel otur şöyle.
Hı. Ne oluyor daha yine bir şey mi aldın? Ne oluyor?
Ay hayır Fatih ya, saçmalama. Sen de taktın bir şey almama.
Neden acaba?
Ay ya Fatih ne olur bir dur, bir dinle.
Dinliyorum.
Annemle konuşuyordum.
He.
Nursema annem de.
Saçmalama.
Ne yapsaydım Fatih? Ablan sokakta mı sürünseydi?
Hayatım, babam seni bize duyarmadı mı? Öğrenirse biz ne yapacağız?
Tamam da annem de sonuçta. Bizlik bir durum yok.
<laughs> Nasıl yok?
Basbayağı yok Fatih. Annem onları çağırdı, onlar da gittiler. Bu kadar. Baban sorarsa bunu söyleyeceksin.
Babam sorarsa onu diyeceğim, anladım. Sen bizim başımıza neler açıyorsun Doğa?
Ya kusura bakma da bir kadın eğer birini sevdiği için sokakta kalıyorsa ben buna karışırım Fatih. Ayrıca o senin ablan ya.
Ya ben onların halinden memnun muyum sanıyorsun? Mutlu muyum bu durumdan? Ama elim kolum bağlı. Neden biliyor musun? Çünkü biz para harcama konusunda kantarın topuzunu fazla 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 aştığımız için ben her gün babamın ağzının içine bakıyorum.
Suçlu benim yani.
Ya sana...
Fatih, burada konu Nursema, ablan.
Anladım da ben de sana karışma dedim ya. Nereye? Konuşuyoruz ya.